Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bura birlikte Brawl Stars versus e, çekeceğim. Onu satayım. Oh! Ben bunu zaten Nuls'tan biliyordum. Çok güzel bir kostüm. Bayılırım. Neyse. E, kuzenimle versus atacağız. Şöyle hemen kuzenimin hesabını göstereyim. Oha anasını. Lan bende böyle kostüm yok. Oo, güzel. Oğlum bende bu kostüm, bende böyle bir kostüm yok.
Calm down, everyone.
İlk knockout, sonra e, savaş topu, en sonunda da şey olarak versus atacağız. Raf salmış. Şey yapacağız. Neydi lan onun adı? Heh, soygun oynayacağız. Onu söyledim, deminden beri mesajlaşıyoruz.
Okay, challenge accepted.
Hayır, hayır hocam. Keşke aksesuarlarımı falan ayarlasaydım ya. Bu aksesuar olmaz ki yani Raf'ta. Ben ilk onların mutlaka yıkmam lazım çünkü şey e, ben ota basarak oynadığım için onlara gelecek. Aa,
Okay, challenge accepted.
tam yerlerini değiştirdi.
A worthy adversary.
Oha, kostüm var. Onda Lou yok. Onda Lou yok. Nasıl? Ya al işte.
Stations!
Ben niye bu kostümü, ben niye bu karakteri aldım?
Okay, challenge accepted.
Şunu şuraya hemen koysam. Ha. It is gay ya.
Okay, challenge accepted.
Bu kadar attığım için bana aldım. Heh.
Oh, you. Okay, challenge accepted.
Tamam. İkinci tur bizde, ben alacağım aga. Bu arada biliyor video çektiğimi. O yüzden. Hayır! Ya vuramadım. Keşke ulti atsaydım ya. Neyse, en çok iyileşme bende. Sohbet yazabiliyor muyuz? Yok. Aa, bağlantı kesildi. Ne alaka lan?
Okay, challenge accepted.
Ee, şimdi haritamız savaş topu oluyor. Nerede nerede? Heh, burada. Şöyle girelim. Bu arada size tavsiye. Şu an deniz anası avı oynayabiliyorsunuz. Bir de üçlü hesaplaşma. Buradan top sürme haritasını e, şöyle seçiyorum. Şimdi burada şey alacağım. Yani yakın vuran mı desem? Gale alsam mı ya? Yok ya da. Böyle içimden bir ses bana diyor ki git ve Surge al.
I'm so awesome!
Ya.
Niye böyle bağlantı kesiliyor? Ha, o hazır vermiş bile. Minik şey. Bu arada minik şey dedim de kuzenim benden büyük. Aa, botları kapatmamışım. Ana doğru ya, unuttum. Bir sen dur. Bekle, bu tur sayılmayacak. Ben ona mesaj atacağım, bu tur diyeceğim, sayılmayacak. Çünkü yani botları kapatmadım. Hiç de aklıma gelmedi ya. Ya Dynamite ne yapıyorsun? Attı attı ne? Attı. Ya yine bağlantı kesildi. Oğlum bağlantı niye bu kadar kötü? Şu Mo'nun sezonundan da bir çıkamadım gitti ya. Benim bağlantım şu an neden bu kadar kötü? Benim... Öl bakalım. Sünger Bobby. Sen Amber iyi oynuyor ya. Şu an bizim Dynamite'ın hiperi var. Hayır kuzen. Oğlum kuzenim kuzen. Ya. Oğlum ben ona soracağım he videoda falan. Nasıl o sen o kostümü aldın? Ya gerçekten on bin taş biriktirdi ya da çıktı. Neden bu kadar bağlantım kesiliyor şu an? Ya oğlum o kadar on bin taş biriktirmez bence. O üşen, üşengeç biri. Ya neden internetim kesilip duruyor? Mobilimi açtım. Bitti değil mi? Aa bitmemiş lan. Heh tamam, şu artık daha iyi çekiyor. Özür dilerim video kalitesi yüzünden. Öl bakalım. Hayır. Hayır kanka. Ben ona bu arada söyleyeceğim. Bu turu kim alırsa alsın yani sayılmıyor. Bakın çünkü botları açık bıraktım. Hiç aklıma gelmedi. Böyle de bir tık eğlenceli oldu mu? Level beş! Son level saniye var. Hayır ya. O Amber'ı öldürmeseydim keşke. Hadi Bu arada sayılmayacak yani. Ben de kazansam. Tek kuzenim kazansa sayılmayacak. At at at, boş ver at. Ya ama botlar var işte. Botlar olmasa attı şu an. Evet tamam. Bilerek e, yedim. Şimdi WhatsApp'tan ona yazacağım. Şuradan WhatsApp'ı aç. Şimdi yazıyorum. Bu tur kabul değil. Çünkü botları açık unuttum. Tamam. Bitti. Gönder şunu. Bu tur bu tur kabul değil çünkü botları açık unuttum yazdım. Evet, bakalım ne yazacak? <laughs> Yani yazıyor. Bastan başla. Hadi bakalım. Şimdi ben bir daha karakterimi değiştireceğim mecbur. Böyle kolay falan ultisi de dolacak bir şey. Hayır, Edgar almayacağım. İstediğiniz kadar zorlayın beni. Crow mu alsam? De hiç iyi oynayamıyorum. Hmm. İçimden bir ses şimdi de bana diyor ki git ve Colette al.
Don't be salty.
Aa, dur, bu değil.
Take a shower.
Hep iyi iyi mi iyi de oynuyor. Tamam bu. Sen sen. Yok sen ol. O hazır vermiş bile. Kesin gitti Frank aldı net. Aa, Edgar almış. O sevgililer. Oğlum içindeki sese keşke güven, güvenme. Spike'la sevgili olmayacağım aga. Kalkmış o dikenlere bakıyor.
I hope that leaves a mark.
Hayır hayır hayır.
Look, my favorite brawler!
Geber geber geber. Çok kötü, çok kötü bir fikir yaptım böyle.
So many cool brawlers! Autograph!
Gel buraya. Gel buraya.
I'll find you every time!
Hayır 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 hayır.
Attı attı. Pardon, <laughs> yanlışlıkla kaydı durdurdum. Tamam. Son haritamıza geçiyoruz. Bak ben onu çok iyi tanıyorum. O sürekli bu e, soygunda aynı kişiyi alıyor. O kişi de El Primo. Şimdi El Primo'yu kim e, öldürebilir? Aa, ben de hiç bilmiyorum. El Primo'nun düşmanı kimdir? Rosa'dır bence ya. Çünkü ikisi de bir güreşçi olabilir. Ama böyle sert de vuracak. Griff.
Money, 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 money.
Klik. Ee, ama böyle sert vuracak. Onu bir de geri yani e, onu uzaklaştırması da lazım. Ama kasaya da hasar vereceğim. Hmm, böyle bir kişi yok ki oyunda. Tamam aga. Aa buldum. Bul. Bul alacağım. Veya Shelly mi alsaydım? Neyse bir tanesini seçtik artık. Aldım bu. El Primo aldım. Evet biliyorum. Çünkü meteoru falan çok pis vuruyor. O da çok seviyor. Üçüncü ustalık seviyesine getirmiş. İkimiz de tankız. Ya fena vuruyor oğlum bu. Hadi bakalım gel buraya. Bakalım. Eee. Oradan derin çakallılık yapayım. Gel oğlum ulti kasası. Bak sen benden ulti kasası. Dur şöyle canımı yenileyim. Hiperim vardı. Hayır, eğer ulti dolduysa bitti. Yani benim ultim dolsun bitecek her şey. Tamam tamam tamam. Seni alıp eve gideceğim. Evet. Al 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 al. Vur vur vur. Tamam ben maçı alabilirim. Aa, hayır. Bak emoji at. O emoji atılmayacaktı. O emoji atılmayacaktı. Sünger Bob'u sever. Sünger Bob'u sever o. Yani galiba ismini öyle koyduğuna göre. Bekle. Eliplerimi doldurup çıkacağım. Hadi görüşürüz. Ay yanlışlıkla da zaten WhatsApp'tan da gözüktüğü için. Oy öldürdüm lan. Şöyle şöyle.
Bom.
Showtime.
Wow. Keşke aksesuarımı değiştirseydim. Ben yemin ederim şu an alıyorum.
Don't mess with the
Ya ben almazsam bir şey bilmiyorum ha.
No one beats the boy.
Bekle. Bilerek ona bir şans tanıyorum ha. Tamam, ben ulti doldurdum aga. Ben gidiyorum. Kesin yenileceğim. <laughs> Dur dur. Bir sen dur ben. Bir sen dur, takımdan ayrıl. Şimdi e, onu şeyde. Bu arada arkadaşlar size söylüyorum. Acil kulübe gelmeniz lazım. Takım bulunamıyor. Eee. Aa. Çıktı mı lan oyundan? Bu arada arkadaşlar cidden acil kulübe gelmeniz lazım. Mega kumbara açamıyorum. Ee, şu an yedi kişiyiz. Bize bayağı daha kişi lazım. Lütfen gelin. Cidden yani gelin. Bu videoyu eğer yüklemeyi unutmazsam. Şimdi çektikten sonra zaten net yükleyeceğim için. Oğlum dur bir görev yapıp bitireyim. En azından şurası da olsun. Ee, üç savaş kazan var. Tamam. Hemen gelin üç savaşımızı alalım. Hmm. Kimle alsak? Lere ve Lovri. Top. Aa, bizim oynadığımız harita top sürme. Şansa bak. Tamam, hemen üç savaş kazanıp öyle açıp devam edelim. Ha, videoyu bitirelim. Ama cidden acil acil kulübeme gelin. Hatta ilk yeni katılan kişiyi başkan yardımcısı yapıyorum. Haberiniz olsun. O yüzden hızlıca gelin. Şu an iki tane kuzenim var. Arkadaşım var. E, bir tane daha arkadaşım var. Sonra ben varım, abim var. Hadi bakalım Lovri, Lovri, Lo, Lovri, Lovri F. Tamam o gitti, gitti. Şuraya. Aa. Aa. Tamam aldık.
Senin kafana atamadı bu gerizekalı ya. Oğlum sen kontrolcü değil misin? Hayır. Hadi hadi hadi. Tamam aldım. Tamam. Atamasaydı zaten.
Play nice, everyone.
Uy, oğlum çok pis ya, öldürdük ha. Daha doğrusu öldürdüm. Üçünü de ben almışım. Lowry ile bitirelim. Tony. Gol attı gelmiş. Evet. Kaç kişi almışım? Aa, on beşinci kademe oluyor. Onlu dolar mı lan? Evet, onlu da olacak. Şuna o zaman ben on beş... Aa. <laughs> Hadi bakalım. Evet. O zaman ee, videomuz bu kadar olsun. Daha ne? Fenge de hiper aldım. Baya bir şeyler aldım.
Your face, it's
Yani bir tane zaten bu vardı. Bunu aldım. Bunu aldım. Hiper aldım. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay ve kulübe gelmeyi tekrardan unutmayın bak. Üç kere söyledim. Lütfen kulübüme gelin. O zaman bay bay.